Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video sizlere. Arkadaşlar yaylaya geldik bugün. Artık yaylaya göç vakti geliyor. Yarın Allah'ın izniyle göçeceğiz. Buraların hazırlığını yapacağız. Evleri toplayacağız. Oraya köyden söktüğümüz kapıyı takacağız. Selim emmimle geldik. Yengem gelirse çocuklar arabayla ev toplanacak, serilecek. Yarın da Allah'ın izniyle davarlar, keçiler, inekler diyenin hesabı göçüp geleceğiz. O değil de benim ağaçlar, ıhlamurlar falan çok güzel olmuş değil mi? Açmışlar, söğütler derseniz kocaman olmuş. Yakında bunların gölgesinde oturulmaya başlar şuraya. Bakın şuraya mesela. Ihlamurların bir tanesi yeni açıyor. Bir tanesi küçük olan zaten coşmuş maşallah. Onu iyi bir korumaya almam lazım. Bahçeler derseniz. Neyse yine onu yine gösteririz. Şimdi kapımızı bir takalım da. Ulan burada yıkılmış. Selim emmimle geldik. Tıklatayım mı? Söküldü mü?
Ne bir keselim burada.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, son dokunuşları yapıyor Selim emmim. Vallahi Selim emmim gözlük.
Ya sen gözlüksüz çalıştın yaylanın başında.
İnşallah gözlerine bir şey olmaz. Gözlük yok muydu ya?
Gözlük olsaydı yaylanın başında kullanırdı.
İnşallah bir şey olmaz.
Haydi geçmiş olsun.
Ama bayağı güzel oldu ya. Sağ olasın. Ayşe güzel oldu mu?
Güle güle kullan arkadaş.
Bir aç bakayım. Bir açılışı yap bakayım.
Açılış yapacak bir şey yok. Biz yaptığımız işi sağlam yaparız.
Oo.
Yani,
Köyden çıkan kapı yaylaya.
abi yeni yeni bu kadar sağlam olmaz. Eskiyi sağlamlaştırdık.
Şuralar az bir şey oyulacak.
Otomatik. O, onu da kendim yapacağım ben. Kapa diyorsun.
Dur bakalım, bir de oradan bakalım.
Topla malzemeni de.
Malzememizi toplayalım.
Ne yaptık? Altını değiştirdik, üstünü değiştirdik, işi bitirdik.
Aynen. Ama güzel oldu değil mi?
Hani
Terazisiz yani bir de. He? <laughs> Bir de terazisi yok.
metre yok. Şu yok, bu yok. Diyen hesabı. Bak çıta çıta. Görüyor musun? Yani bir de metre terazi olsa kendisi
Kendi yapılacak. <laughs>
<laughs> kendi yapılacak. Tam bir dört beş saattir uğraşıyoruz.
Aynen. Eline koluna sağlık. Şuralarda tamir edilecek. Ondan sonra o küçük kapıyı da oraya getirip kuralım ya.
Nasip.
Güzel olur değil mi oraya?
Ha.
Siz ne yaptınız Ayşe?
Evi temizledik.
Ev temizliyor. Ne yapacak?
Toplandı mı ev?
Evet, az kaldı.
Topla işi kabloyu mabloyu şimdi kablo bulduk, süreç çıkar burada.
<laughs> Malzemeyi toplayacağım.
Evet. Kurtulacak.
Anne! Kabloyu çekiverdi. Kabloyu çekiverdi.
Bak demir varım. Demir aradık bayağı.
Ne demir alacağım?
Köye geç kalmayalım arkadaşlar. Sabah Allah'ın izniyle yarın buradayız.
E buradasınız.
İnşallah. Yayla da pek de randımanlı değil gibi ama yani inşallah yağışlar bu sene çok olur. Geçen sene olmadı. Yoksa bir aya sapsarı kalır ortalık. Hayırlısı. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Güle güle.
Evet arkadaşlar. İşler bitti şimdi. Biraz daha ilaç atacağız. Geçen bir geldiğimizde atmıştık. Pirelere. Şöyle kuytu köşeye saklananlar varsa. Tavukların ora. Aslında burası da bir temizlense olurmuş ama. Neyse hangi bir yetişecek. Bir şey olmaz inşallah. İlaçları da bitirelim. Selim emmim yayla mantarı bulmuş. Onu da göstereyim. Ondan sonra biz de gideceğiz galiba. Yarın Allah izin verirse dört beş ay, üç dört ay buradayız. Ondan sonra ilaç işi de bitti arkadaşlar. Ev toparlanmış. Ha. Yayla evi. Ne olacak?
Havada serinledi, yayla havası böyle oluyor. Bir var bir yok. Bir iyi bir kötü. Şalterlerimizi de indirelim. Ne olur ne olmaz. İlaçları koymayı unuttuk bak. Selim Emin de mantar bulmuş. Yayla mantarı bunlar yayla. Mis gibi kokar bunlar şimdi. Şuna bilen baksanıza. Şuna bilen baksanıza. Mis gibi. Vakti geliyor demek ki. Bir yağış olsa, yağmur yağsa mantar patlaması oldu. Neyse ahırdan biz de gidelim gayrı köy işlerine. Göç hazırlığı. Donmuş mu? Donar ya yarına. Şunlardan arkadaşlar ağaç evimi de köydeki yeni yaptığımız eve de yapacağım balkonla. Bunları projesi benim. Güzel yani, boyayacağız boyayacağız. Bakalım. Gel abi göçelim de hayırlısıyla. Baksanıza soğanlar falan. Ama kayısılar falan hep üşümüş. Bu sene erik de üşümüş. Şunda pür gibi erik oluyordu. Hiç kalmamış. Evet arkadaşlar. Köye geldik, kapıyı taktık. Kapı güzel oldu ama. Ya şimdiden gidip hazırlanınca her şey göçünce rahat oluyor. Vay be, kirazımıza bakın. Köy bahçesi de bir anda gelişiverdi ya. Bir anda yaz geldi gibi çok sıcak oldu hava. Soğanlar kocaman kaldı. Artık yaylada olacağız. Allah'ın izniyle. Hayırlısıyla bir göçsek şöyle. Kazasız belasız. Arkadaşlar. Ya ağaç eve bu yüzden acele ediyorduk. Şimdi göç. Maketi neredeyse göremem de ağacı. Göç yaklaşıyor. Yaz geliyor. O yüzden bir an önce yapalım dedik. Bir de göçtük mü hayırlısıyla evimiz tamam. Bir de göçümüzü attık mı yayla. üç dört ay oradayız. Yağmur yağarsa inşallah, yağmazsa erken geçer gibi geliyor. Kiraz da yani bir üç beş güne hemen ne dolan lan? Ne dolan lan? He, sarı. Ne var? Ne oynuyor?
İşte. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Çocukların da yengemin de eline sağlık. Gerçekten evi temizlediler. Hazır şu an ya davarımızı salacağız. Göçümüzü yükleyip gideceğiz. Göç hazırlığı devam ediyor. Görüşürüz. Mantarla bulduk mu valla? Yağarsa çok mantar olur da. İnşallah. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir de e, kırmadığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Geçen gün sizden bir ricada bulundum. Sağ olun, var olun. Son video on bir bine yakın beğeni geldi. beş altı bine yakın yorum geldi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hüzünlendim gerçekten. Hem evin yapılışına hem de sizlerden bu desteği gördüğüm için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.